Selamlar ben Ali. Bugün Campaign moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, geçmeden önce bir dört tane sandığımız var. Açalım. Tıkladık. Abi ne çıkıyor? Ne çıkıyor oğlum? Sonra vurdu. Yani çok da iyi şeyler çıkmıyor. Bana çıkan şeyler çıktı zaten, boş. Abi daha güzel. Bu ne be? Bu nedir be? Bunu mu kastım lan ben? Oo, oo, bak bunlar iyi değil aslında. Bir yüz elmas falan değeri var bu ikisinin. De yani en azından kostüm kostümdür abi. Oo, bunlar kaç elmas? Son ikisi o kadar berbat değildi en azından. on dört özelleştirme ha. Bak bu çok iyi oldu. Bu da yani bunu isterdim aslında. Neyse bu da iyi. Burada direkt gözüküyor bu arada. Neyse başlayalım artık, uzatmayalım ya. Buradan bir teknoloji puanlarını ben ekonomiye vereceğim. Evet. Bu bir pusu. Mızrakları kocaman ve parlıyor. Slang the Sound. Abi normal oynayalım ya. Bu arada destem böyle, neyse hadi başladı. Hemen bir madenci dur bir. Bir de şunu basalım. Donmuş diyarlardayız. Büyülü mızrak. Spirit'in doğuşu. Ne oluyor şimdi? Gelmezler umarım. Okçular geldi. Aa, bu Tesla'yı almamalılar. Almamalılar da gel lan, görünmez mi bu, ne bu? Geliyor. Lan bu ne oğlum? Lan dalın. Dur diğerini ver. Geber be. En azından öldürelim bari lan. Tamam. Sen bir git. Şehir bir git. Kaç madenci var abi? Dört madenciyle bir şey yapamayız ki biz. Sen bir geber be. Uf, Spirit'ına bak. Spirit'ıma bak. Lan. Oğlum. Dal kanka sen bir. Dal da.
Lan oğlum geberin lan. Geberin be. Biz de yavaşız, onlar da yavaş. İki tane mi? İki tane mi? Lan kullanmışız bunun özelliğini. Rage basayım. Para hızlansın Sword. Şunun arkasına geçsem daha çok vurur muyum? Kuleyi ben alacağım. Lan, lan bu ne hız? Kanka bu ne hız be? Lan okçular. Bir salın beni. Abi alın şunu bir. Şimdi alabilirsiniz. Yes. Yendim ya. Kolay bir oyundu. Dur tower. Ne yapalım? Oğlum canlar çok az bunların ya. Kule bizim en azından. Şu an ne olacak? Bekliyorum. Damage alacağım. yetmiş beş saniye. Oğlum niye aldım? Zaten oyun bitecek. Abi gelin ya yiyorsa. Bitmiyor oyun. Gelin lan gelin. Basamıyorum. Kolaydı. Evet bitti pusu. Evet bitmiş. on beş saniye boş boşuna bekletti oyun. Evet devam edelim. Ee, o hangisi seçsek? Savaşını seçeceğim. Bu şey galiba. Aynen. Bu kuleden Spearton çıkıyor. Çok iyi olur lan o. Teknoloji geldi. Buna basacağım. Tabii ki. Madencinin oha. Kanka manyak. Şimdi ne olacak? Liderleri. Haritada X ile işaretlenen noktayı koruyor. Liderleri kim? Oğlum deste kendi kendine olmuş. Lan bu gitti. Hızlı bir zafer kazanmanıza size yardımcı olması için generaller. Oo. Zyphos geri dönüyor. Terada mı geliyor acaba diyordum ki yok, sadece Zyphos'muş. Bu da olur. Buradan bunu level atlatmak için Bastion'la basmalıyız.
O biraz sıkıntı. Ya bu arada Stick War Legacy'deki gibi değil ya madenciler. Kendimiz kontrol edince de aynı hızda oluyorlar. üç, beş, altı madenci lazım da gerçi bura dolu ya altınlarla. Gidelim ya bir Sword'a çağırıp. Abi nereye gidiyor bu adam? Benim düşündüğümü düşünüyor, ne yapıyor? Buradan bir iğneyi yükseltsek. Damage o. Abi kalın burada aynen. Gel lan Zyphos. Sen önden git. <laughs> Spears mı? Kanka kaç oğlum, kaç lan. Abi Spears ne alaka? Yeni tehdit. bin beş yüz canı var. Oo, otuz vuruyor. <laughs> Spears ne alaka? Tower oğlum. Oğlum tower. Kanka tower. Dur şunu basalım ya. Oo, gidelim o zaman. Rage. İki okçumuz var zaten. Abi dalın. Ne oluyor şu an? Dur. Geberdin şu Spears'ı. Spears nerede? Görmüyorum ki kanka. Nerede? Ha, gördüm. <laughs> Ne garip bir oyun oluyor ya. Oğlum bu çok kolaymış. Lan. Sayfasında Spears konuşuyor.
Get on with it.
Devam et. Spears bu sen. Oğlum bu İngilizceydi, ben çevirecektim. Zaten Türkçe yazmış.
Into a wise warrior. I can explain.
Kaç yaşında abi bu adam? Burada konuşmayacağım bu arada, animasyon izleyin.
After your father united the great nations during the first Battle of Inamorta, things were good for a while. Until your mother, a great woman, may the spears guard her soul, gave birth to you and the rest of the royal siblings. We as generals knew it wouldn't be long. Your father would rightly want his own heirs leading his armies. We begged your father to keep the old way, selection by the trials of superiority. He agreed.
And in hindsight, the worst outcome. Archis from the House of Archidons was the first to lose their position. Next was Mera from the House Merrick. One at a time, eventually we all fell. Even me, loyal to your father through two great wars. Adikai <laughs> could barely see over his shield. I didn't last long. I was defeated as if I were a child. Many of us became split by rebel recruiters. We were tempted by the prospect of taking back what was ours. I was sworn to protect the royal siblings, not to take orders from children when Adikai was struck down in battle. Surely it was my turn to step back in. Your father assigns Atreus to lead. A boy who doesn't even train. He's never in school, and worst of all, doesn't believe in the way of the spear. Oh, that was the final splinter. I left to find my own way. Hundreds loyal to me followed. We were in search of the old ways. But what we were led to was something ancient, something magical, and it changed everything forever.
Ne oluyor lan?
It turns out we're not the only ones that got lucky.
Tam geri döndük.
What will you do?
Benimle ne yapacaksın?
I will send you to the king.
Kralın huzuruna göndere göndereceğim. O karar verecek. Bak kral adam ya.
Oh, thank you, child. Your mercy will not be forgotten.
Çocuğum mu? Merhametin unutulmayacak.
Will, uh, Zilros?
Zelaros orada olacak mı? Abi Zelaros kim ya? Büyücüye benzeyen mi? Mavi şapkası falan. Hain. Evet. You are traitor.
Then it's a death sentence.
O zaman bu bir ölüm cezasıdır. Bilmeyiz. Değil mi? Ne bileyim. Spears'ın hazin sonu. O şey geldi. Buzul uçlandırma.
Spearton'lardan Spears yönetimindeki buzul ayaklanması artık Order İmparatorluğu'nun mirasında bir bölüm onların buzul büyücüsü birleştirerek bunu kolektif iyilik ile ilan ediyoruz. Haritamızın rehberliğinde bir sonraki hedef ortaya çıkıyor. Tahtaland. Tahta. Archies. Abi Archies'e karşı savaşacağız şimdi o zaman. Lan oğlum. Bu sıkıntı olabilir evet. Bir dakika şunu bana çanta boyutunu mu artırsak? Bence şunu artıralım. Neyse benden bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayanı yerim. Şaka mı?